Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. on dört Ocak Salı, kepengi kaldırdık. Hızlıca hemen gündemlerimize bakalım. Gündem malum. C H P'ye yapılan, dün yapılan sabah operasyonu. Beşiktaş Belediye Başkanı gözaltına alınmıştı. Rıza Akpolat Edremit'te ailesinin yanındaydı. Sabah dört buçuk gibi gelmişler. Alıp İstanbul'a getirdiler. Bu da görüntüleri. Ee, Esenyurt Belediye Başkanı da var. O zaten otuz Ekim'de tutuklandığı için onu ayrıca e, gözaltına almakla uğraşmadılar. otuz dokuz kişi gözaltında. Ee, İhsan Aktaş denen bir sahtekar tanırdık da bu Aziz İhta, İhsan Aktaş'mış. Adını bile söyleyemedim. Ee, A K P'li belediyelerden, devletten birçok ihale alan bir iş adamı bu aslında. A K P'lerin mahallesinden. Ee, ihalelerde işte organizasyon kurma, kendi şirketlerinde e, ihaleleri aktarmayla alakalı bir soruşturma kapsamında Beşiktaş Belediye Başkanı ve Esenyurt Belediye Başkanı'nı e, suçluyorlar. Şimdi olay gerçekleşince İmamoğlu hemen Ankara'ya koştu. Özgür Özel'le e, beraber bir basın toplantısı yaptılar. Daha sonra C H P M Y K toplandı. Ya, klasik esip gürlemeler. Esenyurt Belediye Başkanı'na da kayyum atandığı zaman da aynı e, yüksek tonda tepkiler vermişlerdi. Ya konuşuyorlar. Yaptırmayız, attırmayız, e, önümüzü çiğnersen o iş o kadar kolay değil gibi laflar var. Özgür Özel bu toplantıda yine e, FETÖ yöntemleri gibi böyle salak salak şeyler konuştu. Yani Erdoğan bunu dar ağacına götürse, assa, bir dakika son bir şey <laughs> söyleyeceğim dese adam FETÖ yöntemi falan diyecek. O kadar ipe sapa gelmez. Yani İmamoğlu bile dinlerken ne diyor bu, ne saçmalıyor diye e, tepkiler veriyor vücut dilinden. E işte yüksek perdeden sesler, e, amacın İmamoğlu olduğunu, hedefin İmamoğlu olduğunu yalnız dile getirdiler. Bu önemli. Eğer İmamoğlu'na e, buradan yürümek istiyorsanız o kadar kolay değil. Bunu Beşiktaş'ta söyleyecekler. İmamoğlu önce, Özgür Özel'den önce o konuşmuştu. E, o da hedefin bizzat kendisinin olduğunu dile getirdi. İş dünyasına seslendi. Dedi ki bunlar olduğu sürece, bu tür şeyler olduğu sürece, bu iktidar olduğu sürece hep küçüleceksiniz, hep kaybedeceksiniz. Böyle bir ülkeye yatırım gelmez. Böyle bir ülkede diğerleriyle rekabet edemezsiniz dedi. Daha sonra ikili akşam İstanbul Beşiktaş Meydanı'nda buluştular on dokuz otuzda. Yine yüksek perdeden sözlerle bir kalabalığa seslenmiş oldular. Bugün yine C H P'nin grup toplantısı var. Benzer açıklamalar devam gelecek. Ama ne olacak? Netice ne olacak? Belediye başkanı akıbeti merak ediliyor. Perşembe günü mahkemeye çıkartılacağı tahmin ediliyor. Büyük bir ihtimalle tutuklanma talebiyle olabilir. Tutuklanıp tutuklanmaması, görevden alıp alınmamasıyla alakalı gelişmeler yön değiştirecek. Şimdi Özgür Özel e, yaptığı konuşmada Ekrem İmamoğlu da aynısını söyledi. Dedi ki yirmi üç yıllık A K P iktidarında hiç böyle sabah alınan belediye başkanı oldu mu kardeşim dedi. Oldu.
Fatih Belediye Başkanı Mustafa Demir alındı. Yine imar yolsuzluğu vesaire alakalı. Hiç siz bir şey <laughs> yapmadınız. Döndünüz arkanızı gittiniz. O zaman sağlam dursaydınız. O zaman bu yolsuzluk vesairelerle alakalı böyle dürüst savcıların, polisin arkasında dursaydınız bugün hiç buralara kadar gelmeyecekti. Oldu işte. A K P'li belediye başkanı sabah alındı. Çok ağır iddialar vardı. Nasıl kapatıldı, nasıl örtüldüğünü herkesin malumu, çok büyük hırsızlık. Hatta ilk dönemlerde neler demiştiniz? on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk haftası. Özgür Özel'in Halkbank'ın önünde e, nöbetleri var. Eylemlere katılmış. Daha sonra kendinizi saraya sattınız. Sarayın kuklası oldunuz. Bir de diyor ki burası sirk değil, Erdoğan sirk müdür değil. Biz de bize verilen rolleri oynamıyoruz. Tam bilinçaltını söylemiş. Türkiye bir sirk, <laughs> Erdoğan sirkin patronu, genel müdürü, siz de sirkteki cambazlar. Aynı bu oyunu oynuyorsunuz. Al işte. Belediye başkanı alınmış. Ne yaptın? Saraya kendinizi satma dışında. Şimdi Özgür Özel bir iddiayı dile getirdi. Dedi ki bir belediye başkanımızı Erdoğan davet etti. Böyle ahlaksız bir teklifte bulundu. İşte kara leke çalarlar, gel bizim partiye, yok e, sivil araçla aldılar gizlice falan diye bir belediye başkanından bahsetti. İsim vermeden. Ya kardeşim, madem böyle bir olay yaşanmış, bu olay yaşanır yaşanmaz kamuoyuna açıklasanıza. Cumhurbaşkanı bizim belediye başkanımıza ahlaksız teklifte bulundu diye yeri göğü inletsenize. Şimdi konuşuyor. Ne yapacaksın? Ülkeyi mi idare edeceksin? Asgari ücret otuz olmazsa ülkeyi idare ederiz dedin. Nereye ettin? Ne yapacaksın? Tarihte görülmemiş gibi onu perişan edeceğim diye açıklaması var. Hadi et perişan. Belediye başkanı operasyon yapmış. Neyse, o belediye başkanı e, Yüreğir belediye başkanıymış. İsmi de e, hemen söylüyorum. Ali Demirçalı. Ali Demirçalı göreve geldiğinde e, açıklaması vardı. Hala Suudi Arabistan'a gelen hurmaların parasını ödüyoruz. Benden önceki belediye bin yüz yetmiş bir kişi işe almış ama Yüreğir o kadar büyümemişti diye şeyler söylemişti. E, otuz beş yıl sonra C H P e, bu belediye başkanlığını kazanmıştı. Şimdi ahlaksız teklif yapılmış. dokuzunda görüşmüşler. dokuz Ocak'ta. Özgür Özel'de tıs yok. Neyse, bu olay patlayınca açıklamak zorunda kaldılar. Şimdi bakın, İsmail Saymaz'a konuşmuş belediye başkanı, neler diyor. Cumhurbaşkanımız beni onore etti. Devam ediyor sorular. Dediğim gibi Cumhurbaşkanımız gerçekten bizi onurlandırdı. Çok kibardı, çok nazikti. O bizim Cumhurbaşkanımız. Bunları kırmızıya aldım. En son ya geçecek misin geçmeyeceksin sen olanı söyle. Dediği şu. Bu bir süreç, bu bir zaman. Yani şu anda ben partimdeyim. Çünkü birçok dengenin olduğu bir anda herhangi bir parti değişikliği herkesi sıkıntıya sokacak falan filan. Yani adam dünden razı. Belli ki bir yerden yakalamışlar ya da ima ediyor Erdoğan. Bak Ya gel ya da e, operasyon yiyeceksin. Adam da çok nazik konuşuyor, görüyorsunuz. Cumhurbaşkanımız beni onore etti falan filan. Adana Milletvekili Sunay Karamık aracı olmuş, görüşmüşler. Belediye Başkanı İsmail Saymaz soruyor ya sizi kim görüştürdü? Ya söylemeyeyim şimdi. Nasıl buluştunuz hatırlamıyorum. Nereden girdin? İşte normal kapıdan girdim. Özgür Özel diyor ki sivil araçlı gizlice aldılar. Yok diyor, resmi araç geldi. Yani Özgür Özel'in anlattığına tam farklı versiyonunu anlatıyor. Yani nereden baksanız bunlardan bir cacık olmaz dedirten bir şey. Şimdi bu olaylarda dikkat çeken bir gelişme var. O da şu. Mansur Yavaş ve Kemal Kılıçdaroğlu sessiz. Hadi Mansur Yavaş Esenyurt Belediyesi ile alakalı kayyumda terör merör dedi. E, Demlilere atılan, atanan kayyumlarla alakalı işte onlar da bunları aday göstermeseler falan dedi. Al Beşiktaş. Hiçbir şey yok. Bunda ses çıkar yok. Kılıçdaroğlu da çok sessiz. Hiçbir açıklaması yok. Tabii bu duygusal kopuşa sebebiyet verecek. Yani bugün Cumhurbaşkanı adaylığında şurada burada yani C H P'liler çok açık bir şekilde böyle zor günde kendisine arka çıkmayan, yanında olmayan Mansur Yavaş'ı neden aday göstersin? Mansur Yavaş da zaten C H P'nin adayı olmayacağını bildiği için başka bir kesime, milliyetçi kesim, işte daha böyle muhafazakar kesimin adayı olmak istiyor. Bir de şu var, çünkü herkes biliyor ki yolsuzluk var. Herhangi bir belediye, A K P'li olsun, C H P'li olsun, M H P'li olsun, Demli olsun. Herhangi bir belediye zaten yolsuzluk, rüşvet falan diye dalarsa mutlaka bir şey çıkar. Onlar da mutlaka bir şey çıkacağını biliyor ama bu ikilinin sessizliği gerçekten dikkat çekici. Dün aile yılı tanıtım toplantısındaydı. Yine bir sürü vaatler, teşvikler falan açıkladı malum şahıs. yüz elli bin liraya kadar şey yapacaklar. İlk evlenenlere ilk faizsiz kredi verecek. Bir de seksen bir ilde uygulanacak diyor. Yani böyle bir şey <laughs> Malatya'da uygulanıp Sivas'ta uygulanmama ihtimali var mı? Tabii ki neticede bir haksa herkes faydalanır. Doğum yardımı beş bin T L yükseltilmiş. Bununla alakalı bir toplantıdaydı. Şimdi D M Heyeti görüşmelerini tamamladı biliyorsunuz. Cezaevinde en son ziyaret etmişlerdi. Sırrı Süreyya Önder'in Mezopotamya Haber Ajansı'na vermiş olduğu bir röportaj var. Orada dikkat çeken bir ayrıntıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi soruda diyor ki çok fazla detay paylaşmıyorsunuz. Yani çok fazla bilgi vermiyorsunuz görüşmelerle alakalı. İktidar ya da devletin pozisyonu ilişkin ne görüyorsunuz? Sırrı Süreyya Önder diyor ki şimdi iki şey var. Bir, Kürtlerle barışarak Orta Doğu'da aktör haline gelmeye mi çalışacak? Böyle bir pozisyon var. Bunu Bahçeli temsil ediyor isim vermeden. Yoksa kadife eldiven içinde demir yumruk. Bu da Erdoğan. Yani Suriye'de Kürtlerle sert bir çatışmaya girecek. Devletin bir karar vermesi lazım. Yani Sırrı, Sırrı Süreyya Önder me- mealen şunu söylüyor. Bir, Bahçeli ile Erdoğan arasında iki farklı görüş var. Birinden birinin karar vermesi lazım. Ki e, Suriye'deki Kürtlerle olan ilişki gerçekten çok önemli. Biz genelde P K K vesaire deyince Kuzey Irak ve oradaki oluşum aklı geliyor. Ama artık iş Suriye'nin kuzeyine dönmüş durumda. Birçok e, Kürdün dikkat ettiği yer Rojava. O yüzden Türkiye'nin Rojava ile ilişkisi bu Kürt açılımındaki gelişmeyi nereye evrileceğini söyleyecek.
Kürşat Yılmaz fotoğraftaki e, M H P'nin hapisten çıkardığı, destek verdiği e, mafya liderlerden bir tanesi. Daha yaklaşık on beş gün önce Bahçeli ile bir kez daha görüşmüştü. Kimi tehdit etti? E, Musavat Dervişoğlu'nu. Biliyorsunuz İYİ Parti e, Genel Başkanı Musavat Dervişoğlu e, bu açılım sürecine karşı Bahçeli için de ağır ifadelerde kullanmıştı. Topaç vesaire falan demişti. Bununla alakalı Musavat Dervişoğlu'nu tehdit ediyorlar. Tefeci mefeci bildiğimiz hikayeler. Şöyle yani biri vurulur kırılırsa falan şimdiden e, bilginiz olsun diye söylüyorum. Yoksa çok kayda değer kişiler değil. Suriye ile bitirelim. Foreign Policy dergisinde Stephen Cook, Türkiye'de yakın takip eden, A K P'lerin de gıcık olduğu kişi bir yazı kaleme aldı. Türkiye Suriye'de henüz bir şey kazanmadı diye. E, gerekçeleri de şöyle bir, e, Türkiye genelde o olayları yanlış yorumluyor. Gücünün sınırlarını bilmiyor. H T Ş'nin Türkiye olan bağımlılığı azaldı bu durumda, yeni durumda eskisi kadar Türkiye'ye e, bağlı değil. Ayrıca Arap ülkelerinde artan etkisi var. Suriye'deki halk olsun, yönetim olsun, o Arap ülkelerine çok daha fazla ilgi duyar. E, Türkiye genelde bu Osmanlı yanlış okumalarıyla e, bu işleri abartıyor dedi. E, diğer ülkeler de Suriye ile temasa geçtiler. Yani şu an için e, evet, Türkiye'nin avantajlı konumunu altını çizmekle beraber Türkiye'nin Suriye'de çok bir şey kazanmadığını iddia ediyor Stephen Cook. Büyük ihtimalle bugün gündem olacak yazılardan bir tanesi. Evet, bugünü böyle özetledik. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.